Dostlar hepinize günaydın. Bugün yine Çakmakdüzü'nde Müslüm abinin misafiriyiz. Müslüm abi bize bazen eski yerleşim yerlerini falan gösteriyor. Buralar hep eski yerleşim yeri. Tabii ondan ziyade benim dikkat çekmek istediğim şey emektir. Şurada bakın şöyle ağaçlar şerit gibi gidiyor ya. İnsanlar yol gibi bir yer var. Bilek gücüyle oralarda suyu alıp ta köye götürmüşler. Yani sekiz kilometrelik mesafeye oralardan su gitmiş. Köy de şurası. Ee, aynı bir arık da bunun karşısında, tabi bugün kapanmış olabilir ama zamanında rakımını falan ayarlamışlar. Yine şu ormanın altında, kalenin altından, ne kalesiydi abi?
Burası Palka Kalesi.
Palka Kalesi.
Çakmakdüzü Köyü Kalesi.
Çakmakdüzü şimdiki ismi.
Evet.
Köylerin adı değiştiği için. Bakın şurada yol gibi görünüyor ama oradan su götürüyorlarmış şu şekilde köye kadar.
Buralar arık yani geçmişte.
Ee, evet.
Buradaki tarlalara, meyve bahçelerine su götürmüşler bu arıkla. Burası da yerleşim yeri olduğu için buranın kalesi. Eskiden Ermeniler zamanında burası yerleşim yeri. Buranın pazar yeri var, bilmem nesi var. Var, var da var yani burası. Çok eski yani en az üç bin yıllık bir kale. Savunma amaçlı kurulmuş.
Peki kale şu anda yıkılmış vaziyette değil mi abi?
Yok. Görün şeyleri, duvarları var hala gözüküyor.
Ee,
Orası da alçıdan yapma.
burada yani hakim bir yer olduğu için değil mi?
Tabii. Oradan işte burayı gözetleme kulesi.
Bak, yollar da stabilize olsa bile buralara kadar gelmiş. Bir de dikkatimi çeken şu. Dağların her yerinden su akıyor. Bakın şu aşağı baktığınız zaman eğer ağaçlar sıksa, gürse, yeşilse bilin ki buradan su geçiyor. Her dereden. Şöyle dikkatli baktığımız zaman şu anda biraz azalsa bile üç bölgede, bölgede su var. Böyle yukarılardan aşağıdan belli bir yerlere kadar akmış.
Hatta bunun arkası da baraj. Bizim köye ait baraj.
Arkasında da baraj var. Nereden tepiyorsa dağın ortasında böyle kendinden su sızıyor. üç bölge var orada, böyle ıslaklık belli ediyor dikkatli bakarsak.
Her yerden, her yerden su alır.
Gerçekten tam bir doğa harikası ama bu doğa harikasının yanı sıra da tarihte bilek güçleriyle emekler verilmiş. Öyle su kendinden köye gitmemiş. Ağaçlar kendinden dikilmemiş çoğunluğu.
Hatta şu ya köye beş kilometre, yedi kilometre hala buralarda ceviz bahçeleri var. İnsan emeğiyle yapılan şeyler.
İnsanlar tarihte sadece şehre köyde yetişmeyen şeyler alıyorlarmış. Çay ve şeker. Bütün yiyeceklerini doğada tedarik ediyorlarmış. Müslüm abi gelin kayalar şu karşıdaydı değil mi?
Evet evet orası da tam gözükmüyor. Orada yani peri bacalarının devamı. <coughs>
Heh. Şu Bak.
Biraz büyüt oradan. Ha.
Heh, oraya da gideceğiz.
Şimdi oraya gideceğiz. Orada da çekim yapacağız.
Şu karşıdaki sıralı kayalara.
Oralarda hani buradan başlıyor, yedi sekiz çeşit travertenler var. Yani kayalar var.
Ee,
Şekilli şekilli erozyonla ve şeyle oluşmuş kayalar var.
buradan Müslüm abiye de teşekkür ediyoruz verdiği bilgilerden dolayı. Ayrıca Müslüm abi bir yeraltı şehrini bulduğundan dolayı e, valilik, kaymakamlık falan onunla ilgilenecekler sanırım. Bölgenin turizm kaynağı, bir tarihi görmek çok önemli bence. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Son olarak kaleyi bir daha göstereyim. Ve altından geçen su ark. O yol gibi gözüküyor ama su ark.
Ve derede aşağıdan da büyük çay geçiyor yani. Yani oradan
Aşağıdan da büyük çay geçiyor. Çok güzel yerler.